Günaydın canlar. Bugün ne günü? Vlog günü. O kadar uzun zamandır vlog çekmiyorum ki vlog çekmeyi aşırı özledim. Yani çok hareketli bir gün olacak mı? Tenise gideceğim akşam. Sabahtan derslerim var. Derse gireceğim. Orada sınıflarda göstereceğim zaten. Ee, yani aşırı hareketli bir gün değil. Normal bir gün ama ama yine de bugünü birlikte geçireceğiz ve bu konuda çok mutluyum. Çünkü dediğim gibi bayağıdır vlog çekmiyorum. Bayağıdır YouTube kanalını çok boşladım. Ama geri döndüm. Merak etmeyin. O yüzden şimdi derse kadar bir saat falan vaktim var. Çamaşır çamaşır yıkayacağım birazdan. Çok kötü. O yüzden o kısımları size göstermeyeceğim, merak etmeyin. Daha sonrasında birlikte derse gideceğiz. Dersten sonra zaten bütün gün dersim var. Daha sonrasında bir yemek falan yerim. Akşam tenise gideceğim. Kalabalık bir program bizi bekliyor. Allah düşüyordum, ne oluyor? Neyse, hadi görüşürüz. Bir saat sonra falan. Şimdi önce Price and Revenue Management diye bir dersim var. Ve aşırı zor bir ders. dört yüz yirmi dokuz kodu. Şimdi ona gideceğim önce. Daha sonrasında da ne var biliyor musunuz? Ne vardı ya? Ha, üç yüz on altı diye bir dersin P S'i var. O da böyle bilgisayarda Python, Python böyle uy, hiç iğrenç bir ders yani. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Yoklama hesaplamaları yapıyorlar.
Bunu sen Mardin'de mi attın? Evet. Ayşe söylesene.
Sonra geç gelmiştim. Şimdi söyleyeyim onları.
Söyle şey bana.
Bugün vlog günü.
Merhabalar.
Akşam YouTube'dasın.
Ne yapacağım?
Hiçbir şey. <laughs> Takla at kanka vlog için. Şimdi dersten çıktık. Berbat bir derste bir daha olmaz mı?
Ben yemekhaneye gidiyorum.
Yemekhaneye mi gidiyorsun? Kızlar nerede? Kızları geride bıraktık.
Ee, çünkü bize artık şey yapması gerekiyor. Hocanın netlemesi gerekiyor. Ben hep gülümsüyorum.
Müthiş bir video.
Ben fotoğraf gibi düşündüm.
Umarım yok maalesef. Bu bugünkü bir vlog videosu.
Az önce Başak'ın şeyini, vlogunu sabote ettim.
Bugün vlog var.
Bugün ne vlogu var? Ben biraz hastayım.
Bugün
Bak kuşburnu falan içiyorum.
geçmiş olsun.
<laughs> Eyvallah.
Çantamda ne var vlogu?
Faruk'un enerji düşüklüğünü çok şey yapmayın. Bir de çöpünü de buraya atmış pis adam ya.
Faruk, biz ilk beş slide çalıştık Suni.
İlk beş slide mı? Biraz az olmuş. Hani benim belim kırık.
Sen benim dörtüncü grubuna attığımı gördün mü? Yılan bir şey atmışım ya.
Videoya kaydoldu.
Ben bir tane daha içeceğim bu arada ya.
Bu çöpler kimin?
Benim harbi boğazım ağrıyor ya.
Geçmiş olsun. Nazara gelmiş.
Hı?
Ansızın.
Oğlum Eslem'in de notu var.
Eslem kahve çıktı ya.
<laughs> Ne?
Eslem kahve çıktı. Yok yok. O gelsin, o, o gelsin görüşürüz.
Faruk Eslem'i aramış. Eslem açmamış.
Ama Eslem bana gösterdi. Herkesi, yani çok fazla kırmızı kol vardı onda. Kimse yaşamamış.
Eslem bu videoyu izlerken ansızın kendisinden bahsedildiğini duyunca
Aşkım ben seni savundum.
savundu. Ben şahidim. Faruk kahve çıktı Eslem. <laughs> O Faruk ne, ne dersi gene? Sizin sınavınız ne zaman?
Perşembe. Çok fazla yazısal not var. Ben o slaytların hepsini atladım.
Oo.
Faruk.
Bebişler ders çalışmaya başladı o yüzden.
Yumurtlatıyorum.
Ve ben bu dersi almıyorum ve sınavları var.
Buna alıp
O yüzden ben kaçıyorum şimdi.
Veya kesin
Şimdi odaya geldim. Hemen birazcık bir şeyler yiyip daha sonrasında da biraz örgü örmem lazım. Çünkü iki tane siparişim var ve o siparişleri bir an önce bitirip kargoya vermem gerek. O yüzden şimdi bir şeyler yiyeceğim.
Yapıyorsun zaten. Fazlasıyla. Sağ ol.
Planlar değişti. Şimdi ben odada örgü örmeyi planlıyordum ama arkadaşlarım, tenis buddy'lerim e, mesaj attı. Gel sohbet ediyoruz, sen de oturuyoruz, sen de otur diye. O yüzden şimdi onların yanına gideceğim. Ve e, sonra dersim var, saat beşte başlayacak. Sonra da ona girerim artık. Yokuştan nefret ediyorum ya. Nefret, nefret gerçekten. Hemen şu beyaz yere gidiyoruz. Allah'tan çok yakın. Çünkü bu yokuştan sonra hiçbir yere yürüyecek ve gidecek enerjim kalmıyor.
Nereden aralarında?
O da mı öyle?
Az önce Efe'nin başına vahim olaylar geldi. <laughs> Üstüne. Ne gülüyorsun? Çok mu komik? Çocuğun arkadaşın için üzül biraz. Tam böyle öyle bir yere oturmuşlar ki dünyanın en rüzgarlı yeri. Efe'nin Efe'nin bardak şap diye kucağına bir düştü.
Bir de refleks vermeme rağmen üstüme dökülüyor.
Refleks verdin de kanka sen vurdukça daha çok sıçradı zaten. Yapacak bir şey yok. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor?
Fena değil, idare ediyoruz.
İdare ediyorsun. Ciddi ilişki. Evet ya, artık Uygar'a ciddi ilişki düşünen e, yirmi yirmi iki yaş arasında.
Service Goals için bile master seviyesinde ayrı bir ders almıştım.
Şimdi arkadaşlarımın yanından arkadaşlarımın yanından kalktım, odaya geldim. Çünkü beş ile sekiz arasında normalde online dersim var ama hepsine giremiyorum. Çünkü saat sekizde teniste olmam gerekiyor. altı buçukta yemek yemem gerekiyor. yedide yola çıkmam gerekiyor falan derken hepsini dinleyemiyorum ama önemli de bir ders. Haftaya sınavı da olan bir ders ama yapacak bir şey yok. Hocam dersine devam ediyor. Ee, ben de ders kayıt alıyorum ama artık tenise gitme vaktimiz. Şimdi üstümü de değiştirdim zaten hemen. Ee, önce bir yemek yiyeceğiz. Oradan tenise.
Üç tane sayfa, sadece bir tanesi bir olacak, diğerleri sıfır olacak ve hangisinin seçilmesini on on sekizinci sınıftan bahsetmiştim.
Bugün bu yokuşu maalesef ki maalesef üçüncü kez çıkıyorum. Gerçekten. Ama yanıma kitabımı da aldım. Kitabımı da... Oo, rüzgara bak. Kitabımı da gösteririm zaten. Şimdi yine yokuş çıkıyorum ya. Ya tam dışarı çıkmıştım ki tenisin iptal olduğunu öğrendim. Gerçekten. Ve hani o kadar tadım kaçtı ki. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, üst kapıya çıkmamızı alışveriş yapmak için bir bahane olarak kullanarak market alışverişlerimi yapacağım hemen. Ee, sonra odaya gidip tabletimi alacağım. Sonra arkadaşlarım ders çalışıyormuş, onların yanına gideceğim. Yani bu ne böyle saçma sapan bir gün oldu ya. Yapacak bir şey yok ama. Olsun. Allah'tan ringe yetiştim bir kere daha yokuşu inmek ve çıkmak zorunda kalmadım ama çıkacağım birazdan.
Çok soğuk. Çok soğuk değil ama çok rüzgarlı, o yüzden çok soğuk. Burası olmasa okulu bitiremezdim. Sadece burası var olduğu için ders çalışabiliyorum. Sağ olsun. Ay bunlar ne? Olmasa evet. <laughs> Merhaba.
O zaman.
Vedalaşıyoruz. Vedalaşma zamanı.
Kendinize iyi bakın.
Ben yokum.
Hadi git buradan.
Vlog'a da çıktık. <laughs> O da kaçıyor. Aa, hayır yapamam. O kadar değil. Hocam o kadar değil. Bay bay.
Hadi görüşürüz. Şimdi Copy Center'a ders notu almaya. Ay çok soğuk. Ay arka plan da çok güzel. <laughs> Hadi görüşürüz. Bu da bizim okulun köftesi. Akşam oluyor. Akşamları pek sevmesem de okulda akşam bayağı güzel. Çünkü bir de yurtta kalmanın en güzel taraflarından biri, bir de yurdun okulun içinde olmasının en güzel taraflarından biri kesinlikle böyle akşam canınız sıkıldığında, bunaldığınızda saat kaç olursa olsun istediğiniz gibi dışarı çıkabiliyor olmanız. Yani ne bileyim yurdun önündeki bankta bile beş dakika oturunca insan o yurdun sıkıcılığından uzaklaşıyor yani. Bu bayağı iyi bir şey bence.